Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber öyle sokakta video yapmak istedim. Çok hızlı bir giriş yaptım. Çünkü size acele etmek istemiyorum. Şu anda böyle bir yerde durdum. Çünkü az önceki video kaydı kesildi yanlışlıkla. Şu anda bisikletteyim. Ve sizi şu en sevdiğim şehirde gezdireceğim. En son şöyle evlere falan bakmıştık. Ama şimdi göstermeyeceğim. Şurada karşımızda gördüğümüz eve doğru ilerlemeye başlayalım. Gözüküyorsa. Burada evler var. Bu evlerin güzelliğini seviyorum. Bakın. En sevdiğim sokak o yüzden burası Fransa'da. Sesim çok gelmeyebilir çünkü burası bisikletin sesi var. Bu arada ben konuşmuyorum. Videoya devam ediyorum. Sizi bir yerlere daha götüreceğim. Şimdi sizi bir yere götürüyorum. Şuradan gene geçelim. Burada bir yer dinleneceğim. Büyük ihtimal çok gözükmüyor. Türkiye'de böyle evler yok biliyorsunuz. Ege'deki evlere biraz benziyor. Çok benziyor denemez. Daha çok Fransa'da video gelmesini istiyorsanız like atmayı veya yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Şimdi şurada biraz duracağım. Şurada şöyle sesim yankı yapıyor burada. Daha önceden geldim. Sonra da anneannemin evine gideceğim. Çünkü anneannem burada yaşıyor.
İndim. Bisikleti buraya bıraktım. Şöyle bir göstereyim yürüyerek. Güneşe bakmadan şuradaki evler şu filmlerdeki evlere benziyor, değil mi? Çünkü gerçekten de öyleler. Burası eskiden bir restorantmış. Ama şimdi restoran başka bir yere taşımış ama hala o restorantın ait bir yer. Ama deposu. Gezelim. Ve görüyorsunuz evler var. Burada evler var. Size bisiklet turuyla bir yere daha götürmek isterim. Videomuzun sonuna gelelim. Bisikletimi alayım. Arkadaşlar şunu çekin. Kusura bakmayın kamera durmadan. Yamuk yamuk çünkü telefonumdan çekiyorum. Fark eden arkadaşlar vardır belki. Şimdi şuradan bir yere gidelim. Bir dakika, araba geçiyor. Geçtim, tamam. Hemen izin verdi. Bu sokak da güzel. Şurada bir tane ev var. Şurada tekrar durabiliriz. Çarpacağım, çarpacağım, fren fren. Burada tekrar durabiliriz. Ellere bakın. Bunları göstermek istemiştim size. Ve anneannemin evine gelince videoyu kapatıyorum. İlk önce bisikletimize bineceğiz. Zaten lan düştüm. Allah. Pis bisiklet. Araba geliyor. Aa, ay bisiklet düştü. Bir dakika, kamerayı şöyle koyuyorum arkadaşlar. Geldim. Yüzümü gördünüz sanırım biraz. Ay, bu poşet uçuyor, korktum. Poşetten bile korktum. Ne biçim bir insan ben. <laughs> Şu anda kendi kendime dedikodu yapıyorum.
Orada çok konuşmayacağım. Konuşmak istemiyorum çünkü çok kalabalık. Ve kalabalıkta öyle çok sesli gürültülü içine sokmayacağım. İçine gidip ayrı bir özel video yapacağım. O kesin. Bugün çok heyecanlıyım. Aslında değilim. 200 kişilik bir doğum gününe gidiyorum. Vallahi. Yoruldum biraz arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim biraz. Of. Yoruldum. Şurada bisikletimi park edeceğim. Sonra bakalım herkes gitmiş mi? Yoksa birileri var. Hazırlanmak için buraya gelmişlerdi. <laughs> Gördünüz. Şuradalar da, bir dakika. Şunu bir bırakmam lazım. Uy, 7 dakika olmuş. Şöyle göstereyim bahçeyi. Tamam, ben sustum. Şurada kardeşimi de göstereceğim. Videoyu bitirmeden önce. Bonjour Tati. <laughs> Sveni. Can, regarde Can. Bak Can.
Baba.
<laughs> Non. C'est une vidéo. Ama ayağım acıdı. Şimdi burada videonun sonuna geliyoruz. Ve bay bay.